Selam gençler. 6. sınıf 2. online denememiz sona erdi. Denemenin soruları tamamen geçmiş yıllara ait bursluluk sorularından oluşmaktaydı. Son 3-4 yılın çıkmış bursluluk sorularını karma yaptım ve bu denemeyi hazırladım. İnşallah zorlanmamışsınızdır. Çünkü bursluluk sınavlarında çıkan sorular genelde benzer çıkıyor. Bu videoda ne yapacağız? Tabii önce hızlı bir şekilde şu deneme sonuçlarına bir bakalım. Ardından sorularını çözeceğiz. Ardından da çekiliş şartlarımızdan bahsedeceğiz. Şu an ekranda gördüğünüz sayfanın linkini ben videonun açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak sonuçlara hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Açılan sayfada sizi şöyle bir şey karşılayacak. Sınav sonuçlarında kendi sıramı nasıl kolayca bulabilirim? Videoyu izleyiniz. Şu videoyu izleyerek hızlı bir şekilde kendi isminizi listeden bulmayı öğrenebilirsiniz. Çekiliş şartlarının görselini buraya da bıraktım. Şu an izlediğiniz videoya şurada gördüğünüz işlemleri yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Yapmış olduğumuz denemeye 1961 öğrencimiz katılmış. En hızlı sürede bitiren öğrencimiz Elif Minel Günal. Kendisini tebrik ediyorum. Denemeye giren 1961 kişi içinden 160 öğrenci 25 sorunun 25'ini doğru yapmış. Doğru ortalamamız 19.20, net ortalaması 17.26. Sınav sonuç listesini nasıl indireceksiniz? Hemen şurada gördüğünüz 6. sınıf sonuçları toplu liste indir, indir butonuna basarak listeyi indirebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıda gördüğünüz mavi alana tıklayarak da kişiye özel kendi adınıza düzenlenmiş sınav karnesini buradan indirebilir. Hangi sorulara hangi cevabı verdiğinizi ve doğru yanlış sayınıza hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kaç dakikada bitirdiğiniz hepsi, tüm bilgiler burada yazmakta. Evet, çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle sınava giren 1961 kişiden biri olmak zorundasınız. İlk şartımız bu. Sınava girmeyen arkadaşlar bu çekilişe katılamıyor. İkincisi, kanala abone oluyorsunuz. Alttan abone ol dediğinizde. Üçüncüsü, videoya bir yorum bırakmak. Videoya istediğinizi yazabilirsiniz yorum olarak. Doğru sayınızı, net sayınızı, sorular hakkındaki düşüncelerinizi ya da istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Çekiliş sonuçları 6 gün sonra açıklanacak. Yine bu videonun altına link olarak bırakacağım. Oradan takip edebilir ve bana ulaşabilirsiniz. Çekiliş sonucunda 10 öğrencimize bir sonraki yılın, yani 7. sınıfın sosyal bilgiler tüm kazanımlarına ait profesyonel ders slaytlarını hediye edeceğim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Gelin şimdi soruların video çözümlerine bakalım.
Evet gençler, biraz rahatsızım. Belki sesimden fark ediliyordur. Zaten videoyu da normalde pazar günü yayınlayacaktım ama pazartesi gününe kaldı. Biraz daha kendime gelip toparlayayım istedim. Hala kötüyüm ama daha da fazla geciktirmeden, sizi merak ettirmeden paylaşmak istedim. Hemen teste başla diyelim. Adımızı yazalım. Sınıf seçimi. Başladık. 25 tane soru olduğu için soruları detaylı anlatmayacağım. Sadece cevapları vereceğim. Önemli noktalar varsa onları vurgulayacağım. Bu kadar. Yukarıdaki soruda çıkmış bir soru, bunların hepsi. Onu daha önce söylemiştim zaten. Yukarıdaki soruda hangisi doğuştan sahip olduğumuz rollerden biridir? Biliyorsunuz bazı rolleri doğuştan, bazılarını sonradan kazanıyoruz. Burada doğuştan olanı sormuş. Cevabımız Denizli, evlat olacak. İkinci soru dünyada görülen iklim tipleriyle ilgili bir soru. Yılın her ayı yağışlıymış. Bu en büyük ipucuydu. Aynı zamanda uzun boylu ağaçlardan, balta girmemiş ormanlardan oluşuyormuş. Bence çok basit bir soruydu ama sınavın en çok yanlış yapılan sorusu. Muson iklimiyle karıştırmışsınız ama muson ikliminde şöyle bir detay var. Muson ikliminde yağış fazla sadece yaz aylarında. Ekvatoral iklimde ise yılın her ayı yağışlı. O yüzden Adana ve Denizli karışmış. Çoğu öğrenci Adana'ya gitmiş ama cevabımız Denizli olacaktı. Bir daha söylüyorum. Ekvatoral iklimde yılın 4 mevsimi de yağmurlu geçer. Ama muson ikliminde yaz ayları muson rüzgarları nedeniyle yağışlı geçmesine neden olur. Burada yılın her ayı yağışlı dediği için Denizli oluyor. Üçüncü soru, hangisi eğitim hakkı ile ilişkilidir? Çok kolay bir soruydu. Okul kurallarına uymak ve düzenli ders çalışma. Bursa olacak. Hem 5. sınıfta öğrenmiştiniz hem de 6. sınıfta konu vardı. Bilimsel araştırma basamaklarının ilk adımı hangisidir diye sorduk. Biliyorsunuz bilimsel araştırma basamaklarının ilk basamağı konuyu belirlemek. Yani cevabımız Adana. 5. soruda Atatürk'ün bir sözü verilmiş kültürle ilgili. Hiçbir milletin başka bir milletin taklitçisi olmamasından bahsetmiş. Neyi vurgulamıştır diye soruyor. Cevabımız Bursa olacak. Milli kültüre sahip çıkmak. 6. soru, kıtalar verilmiş, işaretlenmiş. İsimleri nedir diye soruyor. Birinci kıta Avrupa olacak. İkincisi Afrika. Üçüncüsü ise Asya. Hemen bakalım Avrupa, Afrika ve Asya sırası. Cevap Ceyhan. Fiziki haritalar bildiğiniz gibi bir yerin yer şekillerini gösteren haritalar ve bu haritalarda yeşil, sarı, kahverengi, koyu kahverengi gibi renk tonları bulunuyor. Üzerine vurguladığımız bir nokta burası. Bu renk tonları neye göre değişiyor? Neyin göstergesidir? Tabii ki yükselti basamaklarının. Cevap Bursa.
8. soru yine Atatürk'ün bir sözü verilmiş. Neyden bahsediyor diye soruyor. Hangi alandan bahsediyor diye soruyor. Büyük devletler kuran atalarımız geçmişte uygarlıklara sahip olmuş. İşte Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendine kuvvet bulacaktır diyor. Geçmişten bahsediyor. Bu yüzden geçmişi inceleyen bilim dalı tarih. 9. soru ikinci üniteden bir soru. Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Büyük Selçuklu'nun başında bulunan hükümdar kimdir diye soruyor. Cevap Alparslan olacak. 10. soru yine dünyada görülen iklim tipleriyle ilgili bir soru. Yaşadığım yerde insanlar deve kullanıyor demiş. Su içmeden uzun süre mesafe gidebiliyorlarmış ve kum fırtınaları, bu üç ipucu bize çöl iklimini vurguluyor. 11. soru telif ve patent hakkı ile ilgili bir soru. Burada devlet sanatçıyı ve sanatçının eserlerini korur. Anayasanın bir maddesi verilmiş. Hangisi anayasaya ters bir durumdur diye soruyor. Başka birisine ait kitabın korsan olarak basılması tabii ki anayasamıza göre ters bir durum. Cevabımız Ceyhan. 12. soruda Selim Bey bir sorunla karşılaşmış. Hangi cümlede bir hakkından bahsediyor diye soruyor. 4. cümlede dilekçe hakkından bahsediyor. Denizli olacak. Yine 5. sınıfta da gördüğünüz yer şekilleriyle ilgili bir soru. Geniş düzlükler, çevresine göre yüksekte olan geniş düzlükler. O yüzden ova olamaz. Çünkü ova çevresine göre alçakta kalmış düzlüklerdir. Burada yüksekte dediği için cevabımız Plato. Hazreti Ömer döneminde sınırlar genişlemiş ve ülke illere ayrılmış ve illere valiler atanmış. Yani sınırlar genişleyince ülkeyi yönetmek daha kolay olsun diye önce illere ayrılmış, ardından da bu illerin başına bir yönetici gönderilmiş. Böylece devlet yönetimini kolaylaştırmak yorumu yapılabilir. Pazırık Kurganı'ndan çıkan bir halıdan bahsetmiş 15. soruda. Ne söylenebilir diye soruyor. Halı dokumacılıkla ilgilendiğimizi kanıtlar. 16. soru beşeri coğrafyanın konusu değildir diye soruyor. Beşeri coğrafya insan faaliyetlerini inceleyen coğrafyanın bir alt dalı. İnsan faaliyetlerini inceler kısmı burası önemli. Hangisi beşeri coğrafyanın konusu olamaz? İklim türleri, iklim insan faaliyetiyle oluşmaz, doğal bir olay. İnsanların geçim kaynağı beşeri, tarım beşeri, nüfus beşeri. Cevap Adana olacak. 17. soruda Ebru sanatı ile ilgili bir özellik vurgulanmış, hangisidir diye soruyor. Toplumun tüm kesimlerini bir su teknesinin başında toplar. Toplumun tüm kesimlerini birleştirir, bir araya getirir. Zaten burada bir araya gelir. Cevap Ceyhan.
18. soru sınavın en çok yanlış yapılan ikinci sorusu. Aynı ikinci soruda da aynı şeyi söylemiştim. Bu soruda ikinci en çok yanlış yapılan soru. Türkiye'nin dağları biliyorsunuz Karadeniz ve Akdeniz'de kıyıya paralel uzanıyor. Ege'de ise kıyıya dik uzanıyor. Ege için şu yorumu yapıyoruz. Deniz etkisi iç kesimlere kadar kolayca sokulabiliyor. Fakat Karadeniz'de ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için deniz etkileri iç kesime kadar giremiyor. Burada da cevap Bursa olacak. 19. soru numaralandırılmış alanların hangisine fidan ekersek sulama ihtiyacı diğerlerine göre daha az olur diye soruyor. Yani aslında bize şunu sormak istiyor. Numaralı alanlardan hangisinde yağmur daha fazladır diye soruyor. Cevabımız 3 olacak. Yağmur daha fazla olduğu için sulama ihtiyacı daha azdır. 20. soru ilk Türk devletlerinde ölen kişiler neden kurganlara eşyalarıyla beraber gömülüyor? Bunu soruyor. Tabii ki ölümden sonraki yaşama inandığımızın, ahiret inancı olduğunun kanıtı. 21. soru Türkiye Selçuklu Devleti kervansaraylar yapmış. Amaç nedir diye soruyor. Tabii ki ticareti geliştirmek. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya Türklerinin göçebe bir hayat sürdüğünü kanıtlar diye soruyor. Göçebe yani yerleşik hayata geçmediğini kanıtlar. Taşınabilir eşyalar kullanmaları bunu kanıtlayan özelliklerden biri. 23. soruda Medine Sözleşmesi'nin bir maddesi verilmiş. Maddede her iki grupta inançlarını özgürce yaşayacaktır diyor. İnanç özgürlüğü yani din ve vicdan hürriyeti. Cevap C oluyor. 24. soru Şanlıurfa'da bulunan Göbekli Tepe ile ilgili bir bilgi verilmiş. Dünyanın bilinen ilk tapınağı olan Göbekli Tepe ortaya çıkarılmış. Hangi bilim dalının katkısı daha fazladır diye soruyor burada. Tabii ki arkeolojik kazılar sonucunda ortaya çıkartılmıştır. Cevabımız Denizli. 25. soru Türkiye'nin matematik konumu verilmiş. Matematik konumu bakarak hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Önemli bir soru, güzel bir soru. Özel konum, matematik konum, mutlak konum farkını bilmemiz gerekiyor. Burada matematik konumuna bakarak biz Türkiye'nin güneyi ile kuzeyi arasında kaç tane paralel olduğuna ulaşabiliriz. 6 tane. Başlangıç meridyeninin doğusunda mıyız, batısında mıyız ulaşabiliriz. Biz başlangıç meridyeninin doğusunda olduğumuza göre Greenwich yani başlangıç meridyeni bizim batımızdadır. Ulaşabiliriz. Ekvator ülkemizin güneyinde yer alır. Evet, biz ekvatorun kuzeyindeyiz. Ekvator da bizim güneyimizde yer alıyor bu durumda. Bunların hepsine sadece buradaki bilgilere bakarak ulaşabiliyoruz. Fakat özel konum dediğimiz yani matematik konumdan bağımsız üç tarafının denizlerle çevrili olması göreceli konum yani özel konumun bir özelliği. Cevap Adana olacak.
Evet gençler, soruları hızlı bir şekilde çözdük. Bunun sebebi hem 25 tane sorumuz vardı, hem video daha fazla uzun olmasını istedim. Hem de biraz rahatsızım, çok fazla konuşamıyorum. Sınava kaydet dedik, gönder dedik, onayladık. Cevapları görelim. Tabii siz bunu sınav anında göremiyorsunuz. Evet, tüm sorulara doğru cevap vermişiz doğal olarak. İnşallah siz de elinizden gelen her şeyi yapmışsınızdır ve iyi bir not almışsınızdır. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Aynı zamanda kanala abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. İyi çalışmalar tekrar.